Hepinize merhaba çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir hikaye anlatacağım. Hikayeye başlamadan önce kanala abone olup videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayalım. Hikayemiz Renklerin Dansı. Bir zamanlar Gökkuşağı Vadisi adında büyülü bir yer vardı. Bu vadide yaşayan renklerin canlı olduğu ve her birinin kendine özgü bir kişiliği olduğu söylenirdi. Kırmızı, maviden, yeşilden, sarıdan ve diğer birçok renkten arkadaşlarıyla birlikte bu güzel vadinin tadını çıkarırdı. Ancak bir gün Gökkuşağı Vadisi'nin etrafını saran kara bir sis ortaya çıktı. Sis renklerin yavaşça solgunlaştırmıştı. Kırmızı artık parlak değildi. Mavi donuktu ve sarı solmuştu. Renkler endişeliydi. Bir ara parlak renklerin lideri olan kırmızı tüm renk arkadaşlarını bir araya getirdi. Bu kara sisin neden olduğunu anlamalı ve renklerimizi geri kazanmalıyız dedi. Renkler sisin kaynağını bulmaya karar verdiler. Gökkuşağı Vadisi'nin dışına çıktılar ve sisin geldiği yere doğru yola koyuldular. Yolda farklı yerlerde karşılaştıkları hayvanlara ve bitkilere sordular. Ama hiçbiri sisin kaynağını bilmiyor. Sonunda vadiye yakın bir yerde Rüzgar Perisi adında bir peri buldular. Rüzgar Perisi sisin büyülü bir güç tarafından yaratıldığını ve yalnızca renklerin birleşik gücü ile yok edilebileceğini söyledi. Renkler bir araya geldiler ve Gökkuşağı Vadisi'ne geri döndüler. Birlikte sisin içinde her bir rengi temsil eden bir dans sergilediler. Kırmızı hızlı ve coşkulu bir dans sergiledi. Mavi sakin ve zarif bir dans yaptı. Sarı neşeli ve enerjik bir dansa geçti. Diğer renkler de katıldı ve birlikte muhteşem bir gösteri sundular. Dans ettikçe sis yavaşça dağılmaya başladı. Renklerin birleşik gücü sisin üzerindeki büyüyü kırmıştı. Gökkuşağı Vadisi yeniden canlandı. Renkler yeniden parlak ve canlı hale geldi. Renklerin bir araya gelerek sisin üstesinden gelmesi, birlikte çalışmanın ve farklılıkları bir güç olarak kullanmanın önemini öğretti. Gökkuşağı Vadisi artık daha güzel ve renkliydi. Çünkü renkler birlikte çalıştıkları için daha da güçlüydüler. Birlikten güç doğar arkadaşlar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Sağlıcakla kalın.